Evet. Alparslan sürpriz yumurta açıyor. İlla dedi benim videoya çek. Benden gördü. Hadi oğlum. Ben yapamadım, sen bari ünlü bir YouTuber ol la.
Ya yapamadım.
Dur o zaman sen tut. Beni çek böyle. Tut böyle telefonu, beni tut. Beni çek, tamam mı? Açıyorum ben.
Elini çek kameradan.
Elini çek kameradan.
Kameradan elini.
Kamerada elin var oğlum.
Heh, böyle tut, tamam mı?
Ha?
Parmağını çek böyle.
<laughs> Sen de kamera tutmayı bilmiyorsun ki ya.
Heh, biraz yukarı kaldır baba.
Burada çikolata var. Burada oyuncak. Evet.
Bak böyle tut.
Bu neymiş ya? Bu ne ya? Bunun için mi verdik biz bu parayı? Bir de şey gibi bağlamışlar. Eritmişler sanki torbacı gibi. Eriterek yapıştırmışlar şunu ya.
Baba.
Ne bu? Aa, öpücük. Alparslan bak. Yapıştı. Sinek gibi, sivrisinek. Aha bu çıktı. Ne yani bu? Tamam. Ver.
Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz de.
Üç.
Bay bay.